Şu beyazları geçelim biraz. Yeter bence Ömer. Ver onları ben kaldırayım. Şey büzüşüyor ya.
Bak şöyle bir şey yapalım.
Değil. Yok dökme şunu. Bu sıvı itici demek. İç sıvı geçirmiyor yani.
Türkiye'de ilk defa Covid-19 virüsünü ilk 2 saat içerisinde %99.99 oranında yok etmeyi başardığımız antiviral kumaşları üretmiş olduk. Tabii pandemi sürecinde antibakteriyel ve antiviral ihtiyacı birçok firma tarafından görüldü ve aslında bu tarz tekstil ürünlerin üretimi faaliyete geçmiş oldu. Biz burada bunun antiviral etkinliğin gerçek Covid-19 virüsü üzerinde nasıl ispatının sağlanabileceği üzerine çalışmalar yaptık ve dünyada araştırmalar sonucunda farklı merkezlerde aslında bu testlerin feline koronavirüs, yani kedilerin koronavirüs ailesinden diyebileceğimiz bir koronavirüs türü ya da H1N1 gibi influenza virüsüyle yapıldığını gördük. Biz bunu aslında olması gereken aşamaya taşımak istedik bir seviye ileri ve kendi bilim insanlarımızla bu projeyi yürütmek istedik. Sonuç olarak aşı çalışması yapan profesörlerimize ulaştık ve kendilerinin yönlendirmesi neticesinde ulaştığımız akredite bir test merkezi yardımıyla üretmiş olduğumuz antiviral kumaşları Global EN 18184 dediğimiz antiviral etkinliği ölçen test standartıyla Türkiye'de ilk defa, dünyada belki ikinci ya da üçüncü diyebileceğimiz bir şekilde kumaşlarımızın testini gerçekleştirmiş olduk.
Nerede gerçekleşti testler?
Testimizi Ankara'da Sağlık Bakanlığı tarafından da akreditasyon sağlanmış akredite bir merkezde gerçekleştirmiş olduk. Böylece ürettiğimiz antiviral kumaşların Covid-19'unu 2 saat içerisinde %99.99 oranında yok ettiği tescillenmiş oldu. Kumaşların aynı zamanda maske olarak da kullanılabilmesi için filtrasyon özelliklerinin olması gerekiyor. Biz ürettiğimiz farklı antiviral kumaşlarla da bu maskelerin filtrasyon özelliklerini sağlayacak akreditasyonları ve testleri de yaptırmış olduk. Şu anda üstümüzde gördüğümüz maskeler de antiviral özellikli ve aynı zamanda ilgili filtrasyon testlerinden de başarılı geçmiş durumda. Üretmiş olduğumuz antiviral kumaşları maskeden günlük giyime, nevresim takımından ev tekstiline, toplu yaşam alanlarındaki insanların kullanacağı tekstil ürünlerine, en önemlisi aslında sağlık sektöründeki doktorlarımızın ihtiyaç duyduğu tekstil ürünlerini de kullanmak aslında öncelikli amacımız.
Yani sadece bir maskede değil, bütün kumaşlarda uygulanabiliyor.
Evet. Antiviral kumaşlar sadece maskede değil, bütün tekstil sektörüne hitap eden kumaş çeşitleri aslında. Çünkü burada sadece maskeye özel değil, tüm tekstile özel ürünler üretebiliyorsunuz. Bu yaptığımız şey bizim bir kimyasal uygulama yöntemi aslında. Hayatınızda gördüğünüz, dokunduğunuz tekstil malzemelerin yapısı değişmiyor olacak. Sadece bunlara üretim aşamasında yaptığımız bazı uygulamalarla ekstra bir antiviral fonksiyon kazandırıyor oluyoruz. Kimyasal uygulama sayesinde Virüsler aynı zamanda antimikrobiyal özellik gösterdiği için zararlı bakteriler, mantar, küf, maya gibi zararlı mikroorganizmalar da kumaşın yüzeyinde barınamıyor. Tabii bu kullandığımız kimyasalların Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatnamesi bulunuyor. Bu çok önemli bir detay. Tabii burada önemli olan kumaşların aynı zamanda ne sürede bu etkinliğini devam ettiriyor oldu. Yaptığımız testler sonucunda 30 yıkamaya kadar bu etkinliklerin çok güçlü şekilde devam ettiğini görmüş olduk. Tabii kumaşlar aslında ömrü boyunca bu etkinliklerini devam ettiriyor. Sadece yıkama sayılarıyla bu etkinlik derecesi belki çok yavaş şekilde azalmaya devam ediyor. Biz 50 yıkama ve 100 yıkama testlerine kadar süreci götürerek kumaşların son etkinlik testlerini de yaptırmış oluyoruz. Şu anda bu sürecimize devam ediyor. Şu anda birçok sektörden talepler geliyor. Özellikle bu duyuruyu yaptığımız süreçte vatandaşlardan maske anlamında çok büyük talep geliyor. Belli başlı ev tekstili markalarından, yatak üreticilerinden, döşemeli kumaşlardan özellikle. Çünkü toplu taşımalarda biliyorsunuz insan yoğunluğu çok fazla. Bununla beraber doktor önlükleri için belli başlı kumaş üreticilerinden yine hastane tekstili için talepler geliyor. Farklı farklı sektörlerden. Açıkçası insanın olduğu her sektörden şu anda neredeyse talebimiz var ve bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor diyebilirim.